Vallahi ne düşüneceğim ben? Hepsine Allah'tan rahmet dilerim. Geriye kalanlarına Allah sabırlar versin derim. Başka ne diyeyim ben onlara? Hepimizin kendi arkadaşımız, kendi insanlarımız, kendi şeylerimiz. Onlara tabii saygı duymak lazım. Onlara saygı duyup onlara hürmet etmek lazım o insanlara. Onlar bizim için savaşmışlar. Bu memleketi bize kazandırmışlar.
Çanakkale şehitlerini anmak, onların ruhunu yad etmek bizlerin bir vatan borcudur yani. Bugün bakın şurada okunuyor. Ne güzel. Benim bir sakatlığım var. Bacaklarımdan oturamıyorum. Bak gidip dinleyemiyorum. Biz bunları yaşadık. Tarihlerde gördük. Ne yapalım? Yani iyi, iyi diyelim, iyi olsun yani.
Mucizeler yaşanan bir savaş olduğunu düşünüyorum. Yani mermiler havada çarpışmış. Yani yıkılan bir devlet büyük devletlere karşı göğüs germiş. Yani büyük bir mucize olduğunu, bence tarihte önemli bir yer olduğunu düşünüyorum. Bir destanın yazıldığını ve bir kahramanın doğduğunu düşünüyorum o savaşta Mustafa Kemal Atatürk'ün. Yani önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Tabii Çanakkale bugün bizim için çok özel, çok anlamlı bir gün. Ecdadımızı, şehitlerimize Allah rahmet eylesin, yad ediyoruz. Fakat bir sıkıntı var, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Çanakkale ticari para kazanma yeri değildir. Çanakkale şoklama yeridir. Şöyle ki bugün Japonlar çocukları okula başladığı zaman, vurguluyorum, ilk önce Hiroşima'ya, Nagasaki'ye götürürler. Derler ki bakın büyükleriniz burada bizim savaşta öldüler. Ona göre çalışacaksınız, başaracaksınız. Şimdi buraya gelen Japonlar bize aynı şunu söylüyorlar. Sizin Hiroşima, Nagasaki'niz var. Siz de çocuklarınız bizim gibi okula başlamadan Çanakkale'ye götürüp orada olanları anlatacaksınız. Çocuk şoklanacak. Çocuk geleceğini bilmiş olacak. Geleceğini bilmeyen, geleceğini yaşamayan bir nesil geleceğinden hiçbir şey bekleyemez. O bakımdan ben turizm organizatörü Mustafa Akbulut. Çanakkale ticari meta olmaktan kurtulması lazım. Çanakkale'deki o bölgeyi çok iyi bilen, o bölgeyi şoklayan orada çok değerli emekli subaylarımız var, özel timcilerimiz var. Onların onları anlatması lazım. Çünkü rehberler, arkadaşlarımız rehberlik imtihanında Çanakkale öğrenmiyor ki. Onlar Sümele, şunu bunu. O bakımdan ben rica ediyorum, lütfen Çanakkale ticari para kazanma yeri olmaktan çıksın. Çanakkale gençlerimize şoklama yeri olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ki Çanakkale hakkında şunu söyleyebilirim.
Atatürk hiçbir kumandanın vermediği emri askerlerine vermiş. Askerlerim, ben sizi harba değil ölüme gönderiyorum. Bunu hiçbir kumandan dünyada söylememiştir. Bana şunu Avrupa'da kaldığım müddetçe bana bir talebe şunu sordu. Türk müsünüz dedi, Türk'üm dedi. Dedi yurtta sulh, cihanda sulh söyleyen kimdir dedim. Onu sen benden iyi bilirsin ama ben söyleyeyim sana, Atatürk dedim. Dedi doğru. Onlar da biliyorlar yani, öğretmişler onlara. Başta dirayet reisi söyleyeceğim. Başta dirayet reisi kürsüye çıkıp Atatürk'e lanet okumuştur. Onlar o gibi şeyleri Atatürk hakkında söylemek çok kötü bir şeydir. Onun için Çanakkale dedim miydi? Çanakkale geçilmez dedirttirmiş Atatürk askerlere. Yani karşıdaki düşmana Çanakkale geçilmez ve geçirmemişlerdir.
Benim ne söyleyeyim size? Söylenecek bir şey yok ki. Her şeyin tepesine ulaşılmış ya. Siz bilmiyorum orayı gördünüz mü, görmediniz mi? Görmediysen o zaman noksanlığın çok. Bir görün. Görün de şu memleketin halini bir düşünün. Atalarımız ne yapmış, şimdi ne yapılıyor? Onların mirası üzerinde birbirini yiyoruz ve birileri birilerini yiyor. Yemeye gayret ediyor. Böyle olmaz ya, böyle olmaz. Yazık günah yani. İnsan düşünür ya, şu atalarımız şöyle yapmış. Hiçbir hürmet yok mudur bunlara ya? Yok yani, yok. Gerçekten öyle. Ne yapacaksın? Zaman öyle demek getirmiş. İnşallah düzeliriz. Öyle diyorum yani. Ben orayı çok iyi bilirim. Her zaman giderim. Yani anlatılacak gibi değil yani. Kelimeler kifayet etmiyor. Allah hep... Efendim? Nerede? Şimdi mi? Ne alakası var ya? Bayramlar kaldırıldı. Bayramlar kutlanmıyor, şey edilmiyor da. Ya kutsal saydıkları Ramazan ve Kurban Bayramı'nı bile kutlayamıyoruz doğru. Önceleri ne yapıyordu? Vatandaş en azından birbirini ziyaret ediyordu. Anasını, babasına, çoluk çocuğuna gidip geliyordu. Şimdi o imkanı bile bırakmadılar. Yok. Adam köye gidecek, nasıl gidecek? Hava bozuk diyelim. Köyüne otobüs yok. Bir araba tutma imkanı var mı? Mezarlar ne oldu? Sade orada duruyor işte. Sembol olarak duruyor.
Ya öncelikle tabii ki Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ondan hariç tabii ki gurur verici. Biz gurbetçiyiz, Almanya'dan geliyoruz ama yine de her sene tabii ki kalbimizdeler. Bu kadar.